Toyota Corolla saat ayarını yapacağız. İki tane tuşumuz var. Display yani gösterge. Bir tanesi de burada. Biz bu soldaki tuşu kullanıyoruz. Soldaki tuşa bir kere basıyoruz. Sonra burada çeşitli menüler geldi. Anlık yakıt geldi. <clears throat> Hedef kilometre, ortalama hız, kalan kilometre, setup. Setup'a geldiğimizde basılı tutuyoruz düğmeye. Burada clock, date, units geldi. Buradan <clears throat> language, dil ayarları, back, geri gitme, clock. Clock'a gelip basılı tutuyoruz tekrardan. Burada saat ayarımız geldi. Saat ayarı mesela 14.22. Şu anda da 14.22 ama biz bunu değiştirildiğini düşünelim. 14.22 yapalım yine. Bakın burada tek tek bastığımızda 14'e geldik. Bekliyoruz. Yani 14'ü yaptıktan sonra elimizi tuştan çekip bekliyoruz. Bu dakika kısmına geçti. Burada da eğer bir değişiklik yapacaksanız yapın ama yapmayacaksanız değiştirin. Yere yönlü. Date kısmında yani zaman takvim ayarı var. 2021 8 23. Burada değiştirmek istediğiniz bir şeyi değiştirebilirsiniz. Beklediğinizde, düğmeye basmadan beklediğinizde kendi otomatikmen yandaki haneye geçiş yapıyor ve okeyliyor hiçbir şey yapmazsanız. Evet, bu şekilde. Units kısmında ne var bir bakalım. Date from, yani date from zamanın formatı, yani yıl, ay, gün hangisini isterseniz onu yapacaksınız. Mesela burada month, ay, date, yani gün, ay, yıl şeklindeymiş. Bu burada bıraktığınızda bu tekrardan yapacak. Back geri gitmek oluyor. Back'e geldiğinizde basılı tuttuğunuzda geri gidecek. Dil seçeneklerine gelip de basılı tuttuğunuzda İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Almanca, İspanyolca, Portekizce gibi görüyoruz. Ve burada da İngilizceyi okeylemek için bekliyoruz düğmeye basmadan. Evet, dilimizi de okeyledik. Back geri gitmek demek. Geri gidiyoruz. Burada da tekrar bastığımızda tek tek hangisinde durmasını istiyorsak anlık yakıt, kalan kilometre, kullanım zamanı dediğinde mesela işte nedir? Tarih veya sıcaklık gösterebiliriz. Bizimki sıcaklıkta kalsın diyoruz. Güle güle kullanın. İyi günler.